Merhabalar değerli arkadaşlar. Ülke olarak içinde bulunduğumuz bu süreçte artık öğrencilerimizi uzaktan eğitimle kucaklamaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda öğrencilerimize genel olarak neler yapıyoruz? İşte WhatsApp'tan testler gönderiyoruz, cevaplarını kontrol ediyoruz veya online eğitimler aracılığıyla EBA üzerinden gerekli yönlendirmeleri yaparak faydalanmalarını sağlıyoruz. Değişik dijital platformlar üzerinden faydalanabilecekleri linkleri paylaşıyoruz. Ama ben bugün size bir değerlendirme yapmak amacıyla çocuklarımızın bu süreçte öğrendiklerini nasıl değerlendirebiliriz, eğlenceli bir şekilde nasıl onları aktif kılabiliriz? Bununla ilgili olarak bir Web 2.0 aracı tanıtacağım. Bu Web 2.0 aracımızın adı Quizizz. Öncelikle giriyorum quizizz.com. İlk açılan linke tıklıyorum. Evet, ilk önce sizden üyelik isteyecektir. Benim üyeliğim olduğu için ben o basamakları geçmiş durumda bulunuyorum şu anda. Dolayısıyla sizler de bir e-mail adresiyle veya Google'dan Gmail hesabınızla veya hani Google'dan direkt üyelik işlemlerini başlatabilirsiniz. Quizizz.com'a girdiğimde ilk olarak böyle bir sayfa açılıyor. Sol üst köşede gördüğünüz gibi Quizizz, Find a Quiz, Create a New Quiz yazıyor. Create a New Quiz bana quizimi oluştur diyor burada. Ve ben quizimi oluşturmaya başlıyorum. Evet, örnek olarak 3. sınıf matematik dersiyle ilgili bir quiz hazırlayalım. Yazalım. Quizimizin adı ne olsun? 3. sınıf doğal sayılar. Konumuz doğal sayılar olsun. Evet, matematik dersiyle ilgili olduğu için matematiği seçiyorum. Next diyorum. Evet, böyle bir sayfa açılıyor ekranımda. Şu yukarıda gördüğünüz gibi mavi bir kutucuk içinde beyaz bir yazıyla Create a New Question yazıyor. Yine sorularımı oluşturacağım buradan. Sorularını oluştur diyor. Başlıyorum. New Question. Böyle bir ekran geldi. Evet, Question 1, birinci sorumuzu buraya yazabiliriz. Örneğin rakamları farklı 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? Örneğin birinci sorumuz bu olsun. İşte ne diyelim, A şıkkı 999 olsun, B şıkkı 998 olsun, C rakamları farklı diyoruz, 987 olsun ve doğru cevabımızı buradan işaretleyebiliriz. 987 işaretledim. Save diyorum ve sorumu kaydediyorum. Gördüğünüz gibi yanlış şıklar kırmızı, doğru cevabımız yeşil olarak yanıyor. Sorumuz için süre 30 saniye. 30 saniye bu soru için yeterli diye düşünüyorum. Artı diyorum. İkinci sorumuza geçiyoruz. Örneğin 572 doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam kaçtır? Evet, cevaplarımızı yazalım. Burası diyelim ki 7 olsun, 5 olsun, 2 olsun. Doğru cevabımız yüzler basamağındaki rakamı soruyoruz. İşaretliyorum onu ve yine save diyorum. Gördüğünüz gibi soruları bu şekilde istediğim kadar hazırlayabilirim. Evet, birinci sorum görünüyor, ikinci sorum görünüyor. Doğru ve yanlış cevaplar görünüyor. En son bitirmek istediğimde Finish Quiz diyorum. Sağ üst köşeden Finish Quiz'e tıkladım ve ekranıma böyle bir sayfa açıldı. Dil seçimini evet seçebilirsiniz. Turkish yapabilirsiniz burada. Turkish. Evet, sınıf olarak biz 3. sınıfa yönelik şu anda hazırladığımız için 3. sınıf. Ve artık yine son olarak save diyorum ve işlemimi kaydediyorum. Burada açılan sayfada mail adresinizde paylaşabilirsiniz diyor. Ben paylaşmaya bunu gerek duymuyorum. Çıkıyorum o yüzden. Hazırladıktan sonra artık ana sayfama bu şekilde geliyor hazırlamış olduğum quiz. 3. sınıf doğal sayılar gördüğünüz gibi Play Live diyorum. Daha sonra böyle bir sayfa açılıyor. Buradan Host Game'e tıklıyorum.
Bana burada 6 basamaklı bir kod veriyor. 804 323 gibi gördüğünüz gibi. Daha sonra ben bunu paylaşmam gerekiyor katılımcılarla. Quizizz'e katılacak olan velilerimiz, öğrencilerimiz ve diğer katılımcılarımız için buradan link almam gerekiyor. Tıklıyorum. Şurada üstte gördüğünüz gibi quizizz.com işte 804 323 kodlu bir link veriyor. Ben bu linki kopyalayıp artık WhatsApp grubundan paylaşımcılar, yani diğer katılımcılarla paylaşabilirim. Daha sonra işte yarışmayı akşam 8'de mi yapacağız, 9'da mı yapacağız veya 7'de mi yapacağız? Bu süreden 5 dakika öncesinden linkleri atabiliriz. Bu linki atabiliriz ve dolayısıyla o 5 dakika içerisinde gelen katılımcılar tamamlandıktan sonra yarışmamızı başlatabiliriz. Çok teşekkür ederim.